Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir havlu kenarı modeli göstereceğim sizlere. İki renk bir model hanımlar. Ee, genelde iki renk modelleri siz de çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Ee, bu modelde yelpaze çiçeği gibi gayet güzel bir model olmuş. Ee, modeli Instagram'dan iki tane arkadaşımız gönderdi. Ee, ikisi de istediler. Onlar için yapıyorum bugünkü modelimizi. Ben e, bu tarz bir turkuaz kullanacağım ama istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Benim numaram Altın Başak üç yüz on altı hanımlar. Bir de e, beyaz ipimiz elli numara olacak. Birbirine uyum sağlasın diye. Ayrıca başta şunu söyleyeyim. Gayet e, kolay bir model. Herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model. E, yeni başlayan arkadaşların da biraz gösterişli ve ağır diye gözü korkmasın lütfen. E, videoyu sonuna kadar izleyin. Mutlaka yapacaksınız. E, yeni başlayan arkadaşlar için de böyle söyleyeyim. E, ve bir tane dondurma çubuğuna ihtiyacım var. E, bazı arkadaşlarımız kalem kullanıyor, e, tığın arkasını kullanıyorlar. Ben e, dondurma çubuğunu daha çok seviyorum aslında. Sanki kullanması da daha kolay geliyor. İsterseniz alışıksanız hani kalemle falan da yapabilirsiniz. Ee, böyle bir dondurma çubuğuyla yapacağım bugünkü modelimizi hanımlar. Hemen başlayalım isterseniz. Hemen beyaz ipimi aldım. Taban kısmından başlıyoruz. Öncelikle taban kısmındaki danteli yapacağız. Daha sonra üst kısmına çiçeklerimizi yapmaya başlayacağız. Yani renkli yerleri yapacağız. Şu şekilde alıyorum. Ve yirmi yedi tane zincir çekiyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi tane zincirimi çektim ve başını bir kez dolayıp tığımdan aşağıya onuncuya batacağım. Başını dolayarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın şu onuncu zincirime battım. Trabzan yapıyorum hemen. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çektik. Trabzan yaptık. üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp yine bakın bir, iki, üç bıraktım. Dördüncüye battım.
Trabzan yaptık. Tekrar üç zincir, başını doladık. bir, iki, üç, dördüncüye battık. Kutular yapıyoruz. Yukarıya doğru hep kutu yapacağız. altı tane kutu yapacağım hanımlar bu şekilde. Her defasında üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üçüncüye ya da üç tane bırakıp dördüncüye batabilirsiniz. Ben üçüncüye battım. Kutumuzu oluşturduk. Tekrar üç tane zincir, altı tane kutu olana kadar ilerleyeceğim. Evet, zincirimi de yine sonuna doğru battım. Trabzanımı yaptım. Şimdi şöyle saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kutumuz olacak. Dönüşleri yedi zincir çekiyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın çeviriyorum. Başını dolayıp hemen trabzanın üzerine batıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. üç zincir, başını doladık. Hemen trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. Model hep bu şekilde gidecek ee, arkadaşlar. Kutuların üzerine hep kutu yaparak ilerleyeceğiz. Böyle bir taban oluşturacağız. üç zincirle bakın buraya battım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bakın burada üç bırakıp dördüncüye batarak kutumu oluşturuyorum. Dönüşler yedi zincir. Her defasında aynı şekilde devam ediyoruz. Sıra sıra burayı öreceğim. Bir bu tarafa geliyorum, bir bu tarafa geliyorum. Buraya geldiğim zaman da yine şuradan tam ortasındaki zincire batarak kutumu oluşturuyorum hanımlar. Ben sizler için hazırladım taban dantelimi. E, modellik göstereceğim için kısa yaptım. Siz bunu tam elli santim örüyorsunuz. Yani havlunuzun boyunca öreceksiniz ve e, daha sonra üst kısmına başlayacağız. Renkli ipimizi aldık. Hemen renkli kısımlara başlıyoruz hanımlar. Modelimize başlıyorum. İlk başlarken şöyle bir tane zincir çekiyorum. Şimdi modeli <clears throat> şu başlangıç kısmından bu tarafa doğru gideceğim. Bunu ilk başlarken tersini çeviriyorum.
Bakın tersinden bir, iki, üç, dört, beşinciye ipimi bağlıyorum. Kutuya bağlıyorum. Direkt içine girdim, ipimi bağladım. Beşinci kutuya. on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başını iki kez doladım. Buradan üç taneyi bıraktım. Dördüncüye battım. Önce iki tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini çekerek yukarıya doğru trabzanla çıktım hanımlar. Şöyle bir görüntümüz var. İşimizin bakın tersinden başladık. beş tane saydık. Bu tarafa doğru battık. Şimdi üç tane zincir çekiyorum buraya. İşimin düz kısmını çeviriyorum. Burası düz tarafı olacak. Başını bir kez dolayıp şu yuvanın içine giriyoruz direkt. Önce bir tane, sonra iki, sonra iki trabzan yapıyorum. Başını bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde hanımlar e, trabzanlarımı yaparken yuvanın içine direkt batıyorum. Yani zincirime batmıyorum. Zincirin üzerine yapmıyorum. Şimdi sayalım. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın bu yuvanın içine on beş tane trabzanımı yaptım. Şimdi hanımlar bir tane zincir çekiyorum. Pardon, üç tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Başını bir kez doladık. İlk baştaki trabzanımın batıyorum üzerine. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını doladım. Hemen yandakine geçiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Hiç atlamadan yine buradaki bütün trabzanların üzerine batacağım. on beş tane trabzanım olacak yine hanımlar. Hepsinin üzerine tek tek battığım için. Hiç atlama yapmıyoruz bakın. Hepsinin üzerine tek tek batıyorum. Evet, sona kadar ilerliyorum.
Yeni öğrenen arkadaşlar için özellikle e, modeli düzgün bir şekilde göstermeye çalışıyorum hanımlar. Umarım faydalı oluyorumdur. Şuradaki sonuncuya da bakın battıktan sonra tekrar üç tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Başını dolayıp yine e, trabzanlarımın üzerine trabzan yapmaya başlıyorum. Burada e, az önce yaptığımız gibi yine aynı şekilde hepsinin üzerine tek tek batıp ilerleyeceğim hanımlar. Burayı kamera arkasında buraya kadar ilerleyip geri geleceğim. Sonuna kadar ilerledim. Tam üç sıra üst üste on beş trabzanımı yaptık. Şimdi burada hemen bir tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. İlk trabzanımın üzerine batıyorum. Şu şekilde sık iğne ile. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım hanımlar ve hemen dondurma çubuğumu alıp bakın dondurma çubuğunun üzerine sarıyorum. Tekrar hemen yandaki trabzanın üzerine bakın batıyorum. İlmeği aldım. Bir, iki tane zincir çekip uzattım. Hemen yandakine geçiyorum. İlmeği alıp bir, iki tane zincir çekiyorum. İlmeği uzatıp dondurma çubuğuna takıyorum. Şurayı bir kez daha göstereyim. Bakın trabzanın üzerine battık. İlmeğimizi aldık. İçinden geçiriyoruz trabzanın. Daha sonra bir, iki tane zincir çekip uzatıyorum ve dondurma çubuğuma takıyorum. Bu şekilde bütün hepsine tek tek ilmek alacağım. Yani on beş tane ilmeğim olacak hanımlar burada. Her defasında iki zincir çekmeyi unutmayın. Şöyle yandan battık. Bir, iki zincir çekip aldık. Dondurma çubuğu kullanmamın amacı hani burada e, bütün bu ilmeklerim hem bozulmadan kalsın hem de e, tek tek <clears throat> bu şekilde e, sıralı bir şekilde olabilsin diye. Yani küçüklü büyüklü olmayacak. Başta da söyledim, hani bazı arkadaşlar kalem falan da kullanıyorlar ama kalem bir tık daha uzun oluyor hanımlar. Yani dondurma çubuğu çok e, normal oluyor gibi geliyor bana. O yüzden dondurma çubuğuyla yaptım. En sonda yine iki tane zincir uzatıyoruz.
Şöyle hafif sıkıştıralım. En sondakine de yine bir iki zincir uzatıyoruz. İlmeklerimi de bu şekilde aldım, tamamladım. Evet hanımlar, bu şekilde yaptıktan sonra en sonuncuyu alıyorum. Hatta çıkartabiliriz artık. Çıkartınca daha kolay oluyor. Bunların uzunluğunda yine tutup ilmeği aldım, içinden geçtim. Tekrar tek ilmeğin içine girip ilmeği alıyorum, kapatıyorum. Böylelikle bunların boyunda bir örümcek elde ediyorum. Diğer tarafına çeviriyoruz. Şuradaki bakın iki taneyi alıyorum şimdi. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Hemen yandakine geçtik. İlmeklerimi düzelterek içine giriyorum. Yine bir, iki, üç tane sık iğne. Bakın bir sonrakine hemen ilmeği düzeltip içine giriyorum. üç tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ilerleyerek hepsini tek tek dolduracağız. Üçer tane sık iğne ile. Ee, tek şöyle mesela dönmüş bir şekilde oluyor bazen. Aşağıdan düzelterek alıyorum. İçine üç tane sık iğneyi yapıyorum. Evet, bu şekilde devam edelim hanımlar. Buraya kadar ilerleyeceğim ve göstereceğim. İlmeklerin hepsini üçer sık iğne ile doldurdum. Şöyle çok hafif bir potluk var ama az sonra üst kısmına tekrar gittiğimizde düzelecek hanımlar. Burada en sonuncuya da yaptıktan sonra aşağıya bir tutturmam gerekiyor. Aşağıdaki dantelimin yani kutunun bakın şuradan bir, iki, üç, dört, beş tane bırakıyorum. Altıncıya girip direkt bunu tutturuyorum. Şu şekilde durması gerekiyor. Bir tane zincir çektim, çevirdim. Yine sık iğnelerimin üzerine sık iğne yaparak ilerliyorum hanımlar. Bakın hepsinin üzerine tek tek sık iğne yapacağım. Bu şekilde. Her defasında sık iğnelerin üzerine bakın. Tek tek batarak ilerliyorum. Bu sırayı da yine aynı şekilde hepsinin üzerine yaparak ilerliyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi iki sıra yaptım. Tekrar şuraya geldiğimde iki sıra sık iğnem oldu. Tekrar geri dönüyorum bir tane zincirle ve yine sık iğnelerimin üzerine tek tek batarak diğer tarafa doğru ilerleyeceğim hanımlar. Burada e, üzerlerine tek tek batıp ilerliyoruz. En sona doğru geleceğim. Şurada ve en sonda tekrar ekleyeceğim. Burayı nasıl e, eklediğimi tekrar bir göstermek istiyorum sizlere. Şöyle ilerleyip tekrar beraber ekleyelim. Evet, sona geldiğimde bakın hanımlar, burada az önce yaptığım kutunun içine değil diğer kutunun içine batıyorum bu defada. Ve tekrar bir tane zincir çektim, çevirdim. Bu e, sık iğnelerimin üzerine yine sık iğne yaparak, yani dördüncü sıramı yaparak sonuna kadar ilerleyeceğim ve sonunda şurada ipimi kopartacağım hanımlar. Yani e, burada renkli kısmı bu kadar. dört sıra gördüğünüz gibi sık iğne yapmış olacağız bununla beraber. Evet, e, burayı tamamladıktan sonra beyaz ipimize geçeceğiz. Evet hanımlar, renkli kısmını burada artık ipi e, kopardım. Arka kısmına yaktım. Gördüğünüz gibi. Hemen beyaz ipimi alıyorum ve üst kısmını yapmaya başlıyoruz. Az önce bıraktığımız yerden hemen beyazı ekleyeceğim. Yani şu uç kısmında bıraktık yeşili. Burada da şimdi hemen e, beyaz ipimi alıyorum. Uç kısmından şöyle sık iğnesine bir ip bağlıyorum. Burada hanımlar e, örgünüze göre değişebilir. Buradaki zincir sayılarınız üç çekebilirsiniz, dört çekebilirsiniz. Ben dört tane zincir çekeceğim bakın. dördü çekip bir tane arada bırakıp ikinciye sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir tane bırakıyorum, ikinciye sık iğne ile kapatıyorum. Burada e, bu sırayı hep aynı şekilde devam ettireceğim. Her defasında dört zincirimi çekiyorum. Bir tane bırakıp ikinciye sık iğne ile batıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, bir, iki. bir, iki, üç, dört, bir, iki. Böyle sonuna kadar devam edeceğim. Tekrar göstereceğim.
Bakın burada hanımlar ilk sırama geldim aşağıya kadar. Burada yine e, aynı şekilde devam ederken bir tane bırakıp sonuncuya batıyorum. Bir, iki tane zincir çekip hemen öndeki şu kutunun içine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çevirdik ve buradaki ilk yuvanın içine kapattık. Yani aşağıya şu taban dantelimizi ekledik. Ondan sonra tekrar üst kısmına başladık. Üst kısmında yine aynı hanımlar, dörder zincir çekip şöyle üstüne batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir üzerine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir üzerine batıyorum. Burada e, şunu tam altı sıra yapacağız. Buraya geldiğimde tekrar hemen döneceğim. E, altı ya da yedi zincirle dönebilirsiniz. yedi zincir çekip dönüp tekrar yuvasına batacağım. Her geldiğimde. Buraya geldiğimizde de yine bir sonraki yuvaya birleştirme yapacağız hanımlar. Bu e, altı sırayı bu şekilde sürekli gidip gelerek devam ettireceğim. E, burayı yaptıktan sonra tekrar bir göstereceğim sizlere e, üst kısmını. Ben biraz ilerledim. Bu beyaz kısmında gördüğünüz gibi şuraya geldiğimde yeniden yedi, yedi zincirimi çekerek üst kısmına tekrar devam ettim. Saydığımda bakın bir, iki, üç, dört, beş sıra beyazım üst üste devam ettik. Şimdi altıncı sırada çitleklerimizi yapacağız. Burayı eklerken hanımlar yine dört tane zincirimi çekiyorum. Bakın uçtakine battım. iki tane zincir çekip de hemen öndeki kutuya şöyle kapatıyorum. Şimdi işimin diğer kısmını çevirdim. Buraya hem çitleklerimi yapacağım hem de ilerleyerek artık son sıramızı bitirmiş olacağız. Burada çitleklerimi yaparken bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Aşağıdan ikinci zincire batıyorum. Sık iğne ile hemen buraya zincirlerimi kapatıyorum. Daha sonra bir, iki tane zincir çekip bir önündeki yuvaya şöyle sık iğne ile kapatıyoruz. Yani e, çitlekli kısımlar bu şekilde kalıyor. Hemen devam ediyorum. Birkaç tane daha göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şuradan ikinci zincirine batıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekip bir öndeki yuvaya sık iğne ile kapatıyorum.
Evet, şu şekilde e, çitlekli yapacağız bu defa ve bu son sıramız olarak bitirmiş olacağız. Ben sizlere ikinci çiçeğin nasıl başlanacağını da göstereceğim hanımlar. O yüzden bu sırayı bitirmem gerekiyor. Bu sırayı her defasında altı tane zincir çekerek ve şuradan ikinciye batarak kapattım. iki tane zincir çekerek bir sonrakine geçtik. Böyle devam ediyoruz. Sonuna gelince beyaz ipimi kopartacağım. Yeniden yeni bir çiçeğimize başlayacağız hanımlar. Evet hanımlar, burada e, tekrardan ipimi koparttım, beyaz ipimi. Buraya gördüğünüz gibi e, yaktım. Yani üst kısmını tamamlamış olduk. Yine renkli ipimi alıyorum. İkinci çiçeğime başlıyorum. İkinci çiçeğime başlarken e, birinciden farklı olacağını söylemiştim zaten. Bu ilk çiçeğimiz olduğu için böyle başladık. Şimdi hemen ipimi aldım. Şöyle bir elimde zincir çektim. Ters kısmından hanımlar bakın, yaktığım yerlerden de belli zaten. Şurası ters kısmı. Ters kısmından tutuyorum işimi. bir, iki, üç, dört, beşinci kutuya bağlıyorum. Burada on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on zinciri bir, iki, üçüncü çitleğime sık iğne ile kapatıyorum bakın. Şimdi buradaki yuvamız şurada ilk başladığımız yuvamız oluyor hanımlar. Ee, burada yeniden çiçeğime başlamış oluyorum. Hemen üç zincirimi çekeceğim. İşin çevireceğim. Burası düz kısmı bakın. Hemen başını doladık ve trabzanlarımıza başladık. Tam on beş tane trabzan yapmıştık bu yuvanın içine. Yine aynı şekilde e, yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ikinci çiçeğimi yaparken hanımlar e, küçük ekleme kısımları var. Ekleme kısımlarına kadar ben örüp devam edip sadece ekleme kısımlarını da göstermek istiyorum sizlere. Çünkü bu kısımları zaten hani beraber bir şekilde yapmıştık ilkinde. Şimdi siz videoyu başa alıp on beş trabzan, üzerine tekrar on beş trabzan, üzerine tekrar on beş trabzan yapıyorsunuz. Üzerine Dondurma çubuğuyla yaptığımız ilmeklerimizi yapıyorsunuz ve tekrar üçer tane doldurup e, ekleme kısmında alta ekliyoruz. Burada yukarıda ekleyeceğim kısımları göstereceğim sizlere hanımlar. Çiçeği e, tutturacağım kısmı göstereceğim. Oraya kadar ilerleyeyim, tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi ilerledim hanımlar. İlmeklerimi yaptım ve ilmeklerimin üzerine tekrardan sık iğnelerimi yaptım. İlk sık iğne sıram ve burada bitirdikten sonra, yani sonuncunun içine de üç tane sık iğnemi yaptım. Şurada olduğu gibi hanımlar taban kısmına ekliyorum. Burada e, arada beş tane bırakıp altıncıya eklemiştik. Yine aynı şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altıncıya batıyorum ve direkt yeşili buraya ekliyorum. Bir tane zincir çektim, çevirdim. Sık iğnelerimin üzerine yine sık iğne batarak ilerleyeceğim hanımlar. Bakın tek tek batarak ilerliyorum. Buraya kadar geleceğim ve uç kısmından beyaza ekleyeceğiz. Orayı göstereceğim sizlere. Hemen sık iğnemi tamamlayacağım. Şimdi bu tarafa doğru tekrar geldiğimde e, buradaki çitleklerden ekleyeceğim hanımlar. Yani beyaz kısmı. Hemen e, hiçbir şey yapmadan sayıyorum. Şurada eklediğim çitlekten sonra bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü çitleğin içine batıp direkt buraya ekliyorum. Tekrar bir zincir çektim, çevirdim ve yeniden bu tarafa doğru devam ediyorum. Şimdi burada ilerleyeceğim. Hemen öndeki kutuya bağlayacağım tekrar. Burada yaptığımız gibi tekrar yukarıya doğru çıkıp yeşil kısmı, yani e, renkli kısmını bitireceğim. Daha sonra hemen beyaza başlıyoruz. Beyazlardan buraya hiç tutturmayacağız hanımlar. Yani şu beyaz kısımlardan hiç tutturmayacağız. Sadece buraya tutturduğumuz ilk başlangıcımız, üçüncüye ve daha sonra dördüncüye burada tutturdum. Başka da tutturmayacağım artık. Kalan kısımları düz bir şekilde aynı şekilde yapıp üçüncü çiçeğime yeniden şurada başladığımız gibi tersten başlıyoruz hanımlar. Evet, şu kısmını da ben bir bitirip tekrar sizlere göstermek istiyorum modeli.
Evet hanımlar, modelimiz ortaya çıktı. Böyle devam edecek. Ee, sürekli ikinciyi başladığımız gibi üçüncü, dördüncü çiçeklerimizde yine aynı şekilde başlayıp devam edeceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi şu kısımda da sadece iki tanesinden tutturdum buraya geldikçe ve e, beyazdan hiç tutturmadım. Model böyle e, devam ediyor. Evet, e, kolay bir modeldi aslında hanımlar. Güzel, şık bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modeli. Özellikle dondurma çubuğuyla yapmakta kolaylık sağladı. E, yapacak herkese kolaylıklar diliyorum. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim hanımlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.